Evet arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalı nasıl silinir onu göstereceğim. Evet, ilk başta YouTube'umuza girdik. Şurada profile girelim bakalım. Ayarlara tıklıyoruz. Burada faturalandırma ve ödemeler, bağlı uygulamalar yazıyor. Onun yanında gelişmiş ayarları görüntüle yazıyor. Ona tıklayalım. Kanalı sil yazıyor. Kanalı marka hesabına taşıyın yazıyor. Kanalı sil tıklıyoruz. Ben tıkladım, bir şey olmaz. Sizden ve benden şey isteyecek. Kanalın doğrulamasını. Şimdi diyelim bizim doğrulamayı yaptık mı? Şifresini girdik mi? Kanal gidiyor. Mini. Şimdi yaptık mı? Ve şimdi şeyi göstereyim. Gizliliğe tıklıyoruz. Bağlı uygulamaların üstünde. Tüm abonelerin gizli tutulmasını ya da gösterilmesini. Evet, bunu böyle aktifleştirdiğimizde aboneler gizli tutulur. Maviden çektiğimizde aboneler gözükür. Şimdi kanalımıza geri dönelim. Evet arkadaşlar, videomuz sona erdi.